Türkiye destekli Milli Suriye Ordusu ve diğer Heyet Tahrir Şam gibi muhalif gruplar tarafından başlatılan operasyon sonucu 54 yıllık Esad rejimi düştü. Suriye'de Esad rejiminin kontrolü kaybettiği başkent Şam'ın merkezine rejim karşıtı güçler girdi. Başkent Şam'daki Suriyeliler kutlama yaptı. Suriye'nin başkenti Şam'da göstericilerin kilit öneme sahip yerleşkelere girmesiyle Esad rejimi kentin kontrolünü büyük ölçüde kaybetti. Suriye'de silahlı grupların Şam'ın güney banliyölerine girmesinin ardından rejim güçleri pek çok noktadan çekilmeye başladı. Göstericiler akşam saatlerinde başkentin birçok mahallesinde rejime karşı ayaklanırken rejim güçleri, Savunma Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı ve Uluslararası Havalimanı'ndan çekildi. Kritik öneme sahip bu yerleşkelere göstericilerin girmesiyle rejim, başkentte büyük ölçüde kontrolü kaybetti. Şam'da rejimle özdeşleşen ve işkenceleriyle bilinen Sednaya hapishanesi N'deki tutsaklar da cezaevini basan göstericiler tarafından kurtarıldı. Suriye'de rejimin başkent Şam'da kontrolü kaybetmesiyle Esad'ın nerede olduğu daha da büyük bir soru işaretine dönüşürken, Şam-Lazkiye arasında yapılan bir uçuş sosyal medyada çeşitli iddiaları beraberinde getirdi. Son olarak, internetteki uçuş takip sitelerinde, Şam'daki havalimanından kalktıktan sonra en son Humus'un batısında görülen ancak sonra izi kaybolan bir uçağın Esad'ı taşıdığı iddia edildi. Söz konusu uçağın radardan kaybolmadan önce 1600 fit yüksekliğe kadar alçaldığı ve olağan dışı hareketler yaptığı iddiaları ortaya atıldı. Muhalifler, Esad hakkında bilgi veren ya da ihbar edene 10 milyon dolar ödül vereceğini açıkladı. Şam Havaalanı'nın muhaliflerin eline geçmesiyle tüm uçuşlar iptal edilirken, ülkeden kaçmak isteyen siviller ise havaalanında kaldı. İran ise Suriyeli muhaliflerden İran güçlerinin Suriye'den çıkması için güvenli geçiş izni talep etti. Yerel kaynaklar, Suriye'nin sadece Esad rejiminden değil, aynı zamanda terörden de temizleneceği yönündeki iddiaları teyit ediyor. PKK-YPG terör örgütü, genel seferberlik çağrıları yapmaya başladı. Rusya'nın ise Hmeymim hava üssünde hazırlık yaptığı, bazı silah sistemlerini Suriye'den çıkarmak için kargo uçaklarını hazır beklettiği ifade edildi. Muhaliflerin başlattığı operasyon sonucu Esad rejiminin devrilmesinin arkasındaki gücün Türkiye olduğu belirtilirken, uluslararası medya ve uzmanlar Türkiye'nin Suriye'de Rusya ve İran'ı yendiğini belirtiyor. Weisgert 24, Türkiye, Suriye'de Rusya ve İran'ı yendi. Bunu açıkça söylemek lazım dedi.
ABD merkezli Hudson Enstitüsü'nde kıdemli uzmanı Michael Doran da Erdoğan'ın Türkiye'si bugün Suriye İç Savaşı'nın şu şekilde sona ermesini hayal etmemize olanak tanıyor. Suriyeli mültecilerin evlerine dönmelerine izin vermek, Suriye'yi İran'ın direniş ekseninden çıkarmak, Rusya'yı kovmak ve Hizbullah'ı izole etmek ve zayıflatmak. Bu, Suriye halkına sağlanacak faydalara ek olarak. İşte Türkiye ve müttefiklerinin yükselişinin son birkaç yılda Batı'ya getirdiği ek stratejik faydalardan birkaçı. Avrupa'ya mülteci akışını durdurdu. Karabağ sorununun sona ermesi, Rus barış güçlerinin Güney Kafkasya'dan sürülmesi. Libya'da Rus gücüne meydan okundu. Moskova'nın Karadeniz'i Rus gölü haline getirmesini engelledi. Rusya'ya karşı Ukrayna'ya vazgeçilmez destek sağladı dedi. Türkiye'nin Rusya'yı Libya ve Kafkasya'dan sonra Suriye'de de oyun dışı bırakmasının ardından Ukraynalılar sosyal medyada Türkiye'nin Kuzey Kafkasya'yı da Rus işgalinden kurtaracağını yazmaya başladı. Oleksandr Pohipko, Türkiye Cumhuriyeti, Suriye'deki insanları diktatörlükten kurtardıktan sonra, Kuzey Kafkasya Cumhuriyetlerinin de Rus işgalinden kurtarılmasına yardımcı olacaktır paylaşımında bulundu. Suriye'den kovulmalarının acısını atlatamayan İran Kudüs Gücü eski başkan yardımcısı, 2 ay önce İdlib'te bir hareketlilik olacağına dair duyum aldık. Türkler ve bazı Arap ülkelerine sorduk ve herhangi bir harekat olmayacağının garantisini aldık. Özellikle Hakan Fidan bize bunu söyledi. Keşke onlara aldanmasaydık da tedbir alıp Suriye'deki güçlerimizi takviye etseydik dedi. Çöken Esad iktidarının Başbakanı Muhammed Gazi El-Celali, sosyal medya hesabından paylaştığı video mesajında, Suriye'de halkın seçeceği bir hükümetle çalışmaya hazır olduklarını ve her türlü desteği sağlamaya hazır olduklarını belirtti. Kamu mallarına zarar verilmemesi çağrısında bulunan Celali, kimseye dokunmayacağını söyleyen ve bize elini uzatan muhaliflere elimizi uzatıyoruz dedi. Celali, Suriye tüm Suriyelilerin. Bu ülke normal bir ülke olabilir. Bu ülke komşularıyla ve dünyayla iyi ilişkiler kurabilir. Bu tercih, Suriye halkının seçeceği yönetime kalmış. Biz, seçilecek yeni yönetimle işbirliğine hazırız. Onlara her türlü desteği sağlayıp devlet dosyalarını kolayca onlara aktarmaya hazırız ifadelerini kullandı. Rejim karşıtı silahlı grup Heyet Tahrir Şam'ın lideri Ebu Muhammed El-Kılani, sosyal medyadan yaptığı açıklamada, Şam'da kamu kurumlarına yaklaşılmaması konusunda uyarıda bulunarak, bu kurumlar resmen devredilene kadar eski başbakanın gözetimi altında kalacaktır. Kamu kurumlarına yaklaşmak kesinlikle yasaktır. Bu kurumlar, resmen devredilene kadar eski başbakanın gözetimi altında kalacaktır. Havaya ateş açılması da yasaktır ifadelerini kullandı.
Öte yandan Milli İstihbarat Teşkilatı, PKK terör örgütünün kadın örgütlenmesi PAJK'ın sözde sorumlularından Jiyan Herdem Kod adlı Mürvet Gülsever'i, Irak İ.N. Süleymaniye kentinde etkisiz hale getirdi. Güvenlik kaynaklarından alınan bilgiye göre, terör örgütünün kırsal kadrosuna 1992 yılında katılan ve örgütün sözde üst düzey yöneticileriyle yakın ilişki içerisinde olan Gülsever, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın hedef listesine alındı. Türkiye'ye teslim olmak için örgütten kaçarken yakalanan ve hakkında casusluk yaptığı iddia edilen örgüt mensuplarının infaz kararını alan KCK yönetiminde yer aldığı belirlenen terörist Gülsever'in, Süleymaniye kırsalında bulunan İran sınırındaki Pencevin bölgesinde faaliyet yürüttüğü bilgisine ulaşıldı. Teröristin tam yerinin tespit edilmesi üzerine operasyon için düğmeye basan Milli İstihbarat Teşkilatı, Gülsever'i Irak İ.N. Süleymaniye kentinde nokta atışla etkisiz hale getirdi. Mardin, Şırnak ve Siirt kırsalında güvenlik güçlerine karşı silahlı faaliyet yürüten Gülsever'in, Suriye'de terörist elebaşı Abdullah Öcalan'ın yanında silahlı ve ideolojik eğitim aldığı, terör örgütünün sözde üst kadın yapılanması PAYK Meclisi'nde faaliyet yürüttüğü belirtildi. Diğer yandan Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş devam ederken, son 24 saatte cephe hattında 182 çatışma yaşandı. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı yaptığı açıklamada, Rus ordusunun 24 hava saldırısı, 40 planör bombası saldırısı ve 429 kamikaze insansız hava aracı saldırısı ile 3000 top atışı gerçekleştirdiğini bildirdi. Genelkurmay Rusya'nın kayıplarını da açıklayarak, Rus ordusunun bugüne kadar 753.370 askerini kaybettiği, 9519 tank ve 19.571 zırhlı aracın imha edildiği belirtildi. Açıklamada, 20.058 topçu sistemi, 1253 çok namlulu roket atar, 1023 hava savunma sistemi, 20.071 insansız hava aracı, 369 uçak ve 329 helikopter, 30.965 adet çeşitli modelde askeri aracın imha edildiği kaydedildi.